Bu videoda uzun zamandır beklediğim oyun modunu oynuyoruz. Her el farklı karakterlerle oynayıp girdiğimiz maçları kazanmaya çalışacağız. Bakalım rastgele insanlarla girdiğimiz maçları kazanabilecek miyiz? Arkadaşlar selam, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar Supercell efsane olan Savaş Topu iki iki oyun modunu oyuna tekrardan getirdi. Bunu inceleyeceğiz. Bu oyun modu arkadaşlar benim Brawl Stars tarihinde gördüğüm en güzel oyun modu. O kadar eğlenceli ve o kadar sarıyor ki sabahtan akşama kadar oynayasım geliyor. Burada arkadaşlar süper dolum diye bir özellik de var. Savaşçıların süper özellikleri çok daha hızlı dolar diyor. Bugün arkadaşlar bu modda birçok karakteri test edeceğiz. Valla bu oyun modunu uzun zamandır çok istiyordum. Supercell bugün oyunu on tane efsanevi karakter getirse vallahi bu kadar sevinemezdi. Bugün çok heyecanlıyım. İlk olarak arkadaşlar sizin de çok istediğiniz bir karakter olan Buster'dan başlayacağız. Valla kostümümüz falan da bayağı şekil, haritamız da bu şekilde. Hiçbir maçı kaybedeceğimi düşünmüyorum. İlk olarak rastgele insanlarla başlayacağız. Belki ilerleyen dakikalarda duruma göre yanımıza birilerini alabiliriz. Şöyle oynaya basalım. İlk maçımıza başlayalım. Bakalım ilk maçtan kazanabileceğiz mi? Evet, ilk maçtan karşımıza Şehit gelmiş, Rosa gelmiş. Bizim takımda da Kurovcuk var. Bakalım arkadaşlar maç nasıl geçecek var ya, Buster'ıma inanılmaz güveniyorum. Bunları beni öldürür ihtimali sıfır. Şöyle bir ikisini bir çekebilirim. Gelin buraya oğlum, gelin. Siz beni öldüremezsiniz. Gelin. Kuro ver bana pas aslan parçası. Kuro, Kuro, Kuro. Heh, verdi arkadaşlar ya. Birazcık gol atmamız sıkıntı olabilir. Oo, Kuro bak. <laughs> Arkadaşlar yanımıza da tam deli geldi yemin ediyorum. Neyse şöyle bir sıfır yapalım maçımızı. Bu arada her karakterle bir kere oynayacağım. Çünkü bu videoda oynayacağım bir sürü karakter var. Şöyle hiper şarjı ulti basalım bakalım ne olacak. Evet, hiçbir şey olmadı. Ya Şehit buraya gelir misin? Hayalet kardeşim gel. Oğlum Crow gol atmaya gidiyor Rosa. Öyle topu defans. Oğlum Rosa'nın da umurunda değil. Bu karşı takımın ne, ne geldi böyle? Bot dese bot değil. Gerçek oyuncu seç. Gerçek oyuncuya benzemiyor neyse. Adamlar arkadaşlar bizim galiba heybetimizden korktu. Baksanıza ne kadar şekil duruyoruz yani. Neyse. Şimdi arkadaşlar bir sonraki karakterimize geçeceğiz de ben bu maçta hiçbir şey anlamadım. Neyse. Şimdi bir sonraki karakter olarak arkadaşlar gönüllerin fedası Nita'ya geçiyorum. Nita'yı da ben de yorumlarda isteyen bayağı bir kişi vardı. O yüzden herkes için arkadaşlar şimdi Nita oynayacağım. Şöyle oyunun o doğru basıyoruz. Maçımıza başlıyoruz. Evet vallahi bu sefer karşıya çok sıkıntı bir takım vermiş. Kazaver Mortis var. Vallahi biz Nita'yla ne yapacağız ben de bilmiyorum. Neyse. Bir şekilde ayıcımızı ayıcımızı çıkartırsak bayağı iyi olur. Şu ayıcı çıkarttık. Sersem etmeye bastık. Tamam tamam. Gol geldi arkadaşlar. Bu çakalın beni durdurma ihtimali sıfır. Bunu da öldürüyorum. Oğlum çıldırın karşı takım. Kudurun. Bak bak Mortis'e dalga geçeyim arkadaşlar. Oy kıyam. Adam öleceğini anladı ya. Şöyle golümüzü atalım. <laughs> Vallahi var ya bu oyun modu hayatımda oynadığım en güzel oyun modu arkadaşlar. Şimdi hiper şarj ayı atıp adamları çıldırtmaya çalışacağız. Şu ayımızı koyduk, bir de sersem etmeye bastık. Bak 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 ayı nasıl vuruyor. Vur oğlum aslan parçası vur. Vallahi bütün nefesimi ikinci maçtan tükettim de hiç tükenmeyecek gibi de değil ya. Baksanıza maçlara yemin ediyorum efsane geçiyor arkadaşlar. Yine maçı kazandık ve her maçı da otuz saniyede kazanıyoruz. Vallahi bu kadar kolay kazanacağım ben de bilmiyordum. Zaten arkadaşlar gördüğünüz gibi yirmi dört bir vurmuşuz. En çok hasarı da biz vurmuşuz. Şöyle tekrardan devam basıyoruz. Şimdi başka bir karaktere geçiyoruz. Oo bu arada da arkadaşlar gördüğünüz gibi Nita'ya mücadelemizi sağlamışız. yirmi maç kazan diyor, bir tane stratejisi veriyor. Arkadaşlar ya yirmi maç kazandım. Bakın yirmi bize vere vere ender stratejisi verdi. Neyse yazıklar olsun diyelim. Bence var ya bu kayıt ödüllerinin kesin değişmesi lazım. Mesela elli maç kazanınca bize burada altın, yedi yüz maç kazanınca bize buradan savaşçı güç puanı falan vermesi lazım. Eğer ben aynı fikirdeyseniz yorumlarda belirtin. Şimdi Başka hangi karakteri geçsem valla ben de merak ediyorum. Arkadaşlar bakın ben burada şey bul dalasını alacağım. Burada bir de süper dolum özelliği var ya, adamları çıldırtacağım arkadaşlar. Evet, yanımıza Draco geldi. Bakın Draco geldi. Biz kaybedersek kudururum. İnşallah kaybetmeyiz. Neyse hemen bir ümitsizliğe kapılalım. Belki kazanabiliriz arkadaşlar. Draco hadi sana güveniyorum aslan parçası. Beni şaşırt bir kere de. Burada bir yerde kit var. Kim bilir nerelerde bu kit çakalı. Kit neredesin oğlum? Oğlum bu kit, kite bak. Kit gole oğlum, kit Draco geldi kaybediyoruz. Yemin ediyorum Draco geldi kaybediyoruz. Tut Draco, tutamadı. Arkadaşlar neyse ultim doldu, ultim doldu. Bak şimdi ben bunu nasıl çıldıracağım, iyi izleyin. Burada arkadaşlar bunun çok gizli bir taktiği var. Şu adamın üstüne doğru gidiyoruz. Evet, taktiği gördünüz mü? Adamın üstüne gidip öldük. <laughs> Aa bak o kadar maçı taşıdık ağır bir şekilde. Takıma Draco geldi. Bir şeyler oldu, kaybettik. Ama karşıda Griffin gelmesi harbi diyorum ayıp oldu birazcık ya. Neyse. Hiper şartı ultiyi şöyle arkadaşlar. Griffin yanına doğru gidiyoruz. Gel oğlum bu ne ya? Vallahi kıracağım şimdi bilgisayarı arkadaşlar. Abi biliyordum böyle olacağını. Draco gelince kaybedeceğim. Bir çıldıracağım şimdi yemin ediyorum arkadaşlar. Neyse diyecek hiçbir şey yok. Ben hiçbir şey söylemiyorum. Yorumu size bırakıyorum da bir şey söyleyebilir miyim? Draco nasıl bin dört yüz vurdu? Oğlum bin dört yüz karakter zaten bir vuruşta üç bin vuruyor. Neyse şöyle bir like atalım, adam iyice bir çıldırsın. Evet ilk maçımızı kaybettik ve Draco ile kaybettik. Abi bir dakika. Ben arkadaşlar burada şimdi tarihi bir hamle yapacağım. Draco alacağım ve maçı kazanacağım ve büyümüzü bozacağım arkadaşlar. Draco neredesin? Evet Draco'muz buradaymış. Draco'muzu çektik var ya, kaybetme ihtimalim sıfır abi. Kesin kazanmam lazım Draco. Draco sana güveniyorum aslan parçası. Şöyle oynaya basalım, maçımıza başlayalım. Evet maçımıza başlıyoruz. Yanımıza da Türk İş kardeşimiz gelmiş. Arkadaşlar var ya, Draco ile kazanırsam bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Adamları yemin ediyorum çıldırtacağım. Şimdi şu burada kim vardı ya, ben adamı unuttum. Neyse şöyle vura vura gidelim bak. Aa Edgar varmış. Edgar nereye gidiyorsun? Gel bakayım. Edgar gel. Bir tane vurduk kargımızı arkadaşlar. Bir tane daha vurduk abi. Arkadaşlar olmuyor ya. Vallahi Draco'nun bulunduğu hiçbir maçı kazanamıyoruz biz. Yani karşıya gelince kaybediyoruz. Bizim takıma gelse yine kaybediyoruz. Yok bu Draco ile olmuyor. Bekleyin ya, belki bu sefer olur. Ya Türk İş kardeşim vur aslan parçası, ben sana destek çıkacağım. Şu arkadaşlar bir tane şunu hiper ulti aksuar. Aha şimdi yaktım seni Edgar gel. Rico gel buraya, Rico çakalı buraya gel. Şöyle yakalım adamı, güzel onu da öldür Rico. Bizim abi Türk İş'in atması lazım. Türk İş vur topu, Türk İş. Türk İş topu alamıyor Türk İş. Attın mı attın? Vallahi bir an kalpten gelecektim. Son anda attı kardeşimiz. Şimdi ultimiz tekrardan doğmuş. Arkadaşlar ben ultime biniyorum şöyle bir. Şöyle Rico'ya doğru vuruyorum. Rico abi hayır ya. Abi Edgar atmasın oğlum, nasıl kaybettik biz maçı yine, nasıl kaybettik? Arkadaşlar Draco ile yapamıyoruz. Draco ile yapamıyoruz ama yapacağız. Nasıl yapacağız biliyor musunuz? Bakın şimdi. Ben yanıma kulüpten birini alacağım. Ona Draco aldırtacağım. Şu Draco'nun bulunduğu artık bir tane maçı kazanmak istiyorum. Yoksa ben sinir krizi geçireceğim abi. Arkadaşlar kulübe yazdım ki Draco'suna aşırı güvenen biri var mı dedim. Herkes ben dedi. İlk Draco yazanı alıyorum dedim. İlk arkadaşlar Azra yazdı. Bakalım kazanabileceğiz mi? Hemen şöyle Azra kardeşimize davetimizi attık. Vallahi ben de burada arkadaşlar koltuğumu çektim var ya. Şu Draco ile artık kazanmamız lazım. <laughs> Yine kazanamazsak herhalde kriz geçiririm. Evet karşıya Colt gelmiş, Mortis gelmiş. Arkadaşlar bence kazanırız ya. Ben İmparator kardeşlerime güveniyorum. Biz Draco'yu her ne kadar başaramazsak da İmparator kardeşlerimiz bir şekilde başaracak. Şimdi Mortis nerede acaba? Oo Colt'a bu arada bayağı vurdum. Oğlum Mortis nerede? Mortis çal Mortis gole gidiyor abi, hayır. Mortis topu geri getir. Mortis, Mortis topu geri getir Mortis.
Oğlum biz yine gol yedik. Anam çıldıracağım şimdi. Arkadaşlar nasıl sürekli kaybedebiliriz biz? Bu ya vallahi Draco'da bir şey var arkadaşlar. Ben anlamıyorum. Şu Draco'da bir şey var. Şöyle Colt'a vuruyorum ultiyi. Colt'u bayılttım. Mortis gelme Mortis. Azra öldürmen lazım Azra. Azra kesin gol atman lazım kardeşim. Vur şuna. Azra hayır. Vur şuna bir tane. Arkadaşlar kalpten gideceğim. beş kişi de bizi izliyor var ya, kaybedersek felaket rezil olacağız. Güzel, Azra öldürdü onu oldu. Gel gel gel. Ben de şimdi burada Colt'u öldüreceğim arkadaşlar. Abi topu alamıyorum bak. Supercell de bize komplo mu kuruyor, ne yapıyor ben de bilmiyorum. Şöyle arkadaşlar ultiyi vurdum. Abi duvara delip şut çekecektim de başaramadık ya. Oğlum biz yine mi kaybedeceğiz yoksa ya? Durun kaybetmeyeceğiz, kaybetmeyeceğiz arkadaşlar. Ben maçı kazanacağım, siz de videoya like atacaksınız, tamam mı? Şöyle Mortis'i bir şekilde tutmam lazım. Mortis gel buraya. Şöyle Mortis'e pası verdim. Hiper şarj ulti Mortis kudurdu abi. Yine kaybettik. Böyle olacağını biliyordum arkadaşlar. Oğlum adamlar bize dönüyor, dal geçiyor bize. Arkadaşlar yine kaybettik. Yapamıyoruz. Draco ile yapamıyoruz. Kuduracağım şimdi. Arkadaşlar ben bu sefer Jack'e geçtim. Artık bunu da yapamazsak ben kriz geçireceğim. İnşallah bu sefer kazanabiliriz. Vallahi videonun konusu dağılıyor yemin ederim. Evet karşıya yine Mortis gelmiş ya. Bu Mortis de aa bu sefer de Duck gelmiş. Var ya Colt alırım, Colt gelir. Jack'i aldım ya, karşıya Duck gelirse tuttu. Yemin ediyorum nasıl Duck'ı öldüreceğiz bilmiyorum. Arkadaşlar şu aksiyona bastım, üstüne doğru gidiyorum. Şöyle bir çekelim bakalım. Şunu bir öldürebilir miyiz? Süper. Azra bana pası vermen lazım. Pası alsam da atamayacağız ki ya. Duck doğacak arkadaşlar biz gidene kadar. Neyse belki atabiliriz ya. Abi şut çekmeyeceğim. Direkt koşacağım. Vurdum, şutu attık. Yemin ediyorum attık. Bu sefer Draco'yla kazanıyoruz. Arkadaşlar bu sefer hiper şarjım da var. Durun bakalım bir. Şimdi aksesuar basacağım. Hiper şarjı hepsini çekeceğim. Hiper şarjı atı ultiyi çektim. Şöyle kafalarına doğru vururum. Bir daha çekeyim. Tamam attık attık. Azra burada kesin atar. Hiper şarjı doldu. Azra koş koş koş. Vallahi atacaksın, koş. Arkadaşlar Draco'yu kazanıyoruz galiba. Yemin ediyorum başaracağız galiba. Oh be süper Azra, süpersin. Yemin ediyorum var ya, bunda da kazanamasaydık herhalde ben kalpten gidecektim arkadaşlar. Bu birinciliğin şerefine videoyu beğenirseniz gerçekten çok sevinirim. Azra'ya da helal olsun diyorum. Maçı kazandığımız için arkadaşlar Azra kardeşimize veda ettik ve ben burada şimdi Griff alacağım. Böyle çok oynanmasını istediğiniz karakterleri burada oynamaya çalışacağım ve maçları da kazanmaya çalışacağız. Ana karşıya gelene bak. Karşıya İmparator Yunus geldi arkadaşlar. Yemin ediyorum istesek var ya bakın. Bu videoda bu kadar mistik olayı ard arda gerçekleşmezdi. Şimdi şurada ben Maisie'yi öldürdüm. Maisie geleceğim buraya Maisie. Aa bizde niye A F K var oğlum bak. Arkadaşlar bak şimdi Maisie'yi nasıl tek atacağım. Şöyle Maisie'nin üstüne doğru gidiyoruz. Maisie'ye bir tane vurduk. Yunus'a da şöyle bir tane ulti vuruyor. Yunus bana niye vuruyorsun lan? Ben imparatorum. Neyse Yunus'u da öldüreceğiz. Oğlum ya bizim Ali ne yapıyor? Ali topu alsana. Yok arkadaşlar Supercell bizim yanımıza bot verdi. Yemin ediyorum Draco'yu kazandık ya, oyun ayarlarını bozduk. Yunus, Yunus'a şöyle bir dönelim bakalım, bizi tanıyor mu acaba? <laughs> Ya da tanımadan mı imparator koydu anlamadım ki. Yunus. Şöyle sana dönebilir miyim kardeşim? Yunus, Yunus. Arkadaşlar Yunus görmüyor bence bizi. Ne diyorsunuz? Ya Maisie vallahi sen de beni bayma kardeşim oğlum. Yunus bizim üstümüze atladı, beni öldürdü. Bu ne? Oğlum ne kadar saçma maç. Bizim Ali de kendi kendine oynuyor. Neyse ya ben bir şekilde kazandıracağım arkadaşlar maçı. Yunus vallahi kusura bakma kardeşim, seni öldürmem lazım. Topu şöyle tuttuk. Topu şu ileri atalım bakalım bir. Birazcık saklayalım burada, canımız da olsun. Arkadaşlar şu Ali'yi yemin ediyorum sadece bakın oto atak tuşuna bassa biz maçı kazanacağız. Adamın gittiği yerlere baksanıza. Adam oyunda yok gibi yemin ediyorum. Topu ileri atalım şöyle bir Maisie'yi tekrar kandırmaya çalışalım. Maisie'ye vurduk, tamam. Burada arkadaşlar kesin bir gol geliyor. Bak şimdi Yunus'a açıyor. Yunus bana bir gel. Aa Yunus A F K. Oğlum ne kadar garip bir maç geçiyor ya. Şöyle bir trick shot atalım. bir bir yapalım. bir sıfır yapalım maçı.
İyice dilimde dolaştı. Skorları da tuttum. Ama arkadaşlar şimdi hiper şarjı şov yapacağım. Önce Yunus'u düz vura vura öldürüyoruz. Burada Maisie arkadaşlar güzel bir hiper şarj şov yapacağım. Vurdum arkadaş hiper şarjı. Gel oğlum buraya Maisie gel. Maisie buraya gel kardeşim gel. Arkadaşlar ben burada Yunus'la tekleyeceğim. Şöyle ultiyi vurayım abi. Kaleye girsem gol atardım. Ben niye teklemeye çalışıyorum? Yemin ediyorum Draco beni şu an bedenimi ele geçirdi. Ben oynamıyorum. Draco oynuyor sanki şu anda. Neyse. Vallahi artık şu maçı kazanalım arkadaşlar. Şu maçtan bir kurtulalım. Ben başka karaktere geçmek istiyorum artık. Topu şu ileri doğru atalım bakalım. Bir Maisie dibime girer misin? Gel Maisie gel. Maisie birazcık şöyle bir gel bakayım, süper. Oh be. Tamam bu sefer arkadaşlar gideceğim direkt gol atacağım. Hiç oyun oyun oynamayacağım abi. Şöyle Yunus'un geleceği yerlere vuralım. Yunus'u öldürdük. Hiper şarja basıyoruz ve şutunu çekip gol atıyoruz. Güzel. Efsane maçtı arkadaşlar. Valla bayağı keyifliydi. Keşke Ali kardeşimiz birazcık oynasaymış. altmış bin vurmuşum adam. Neyse ben yorum yapmıyorum. Yorum arkadaşlar size bakıyorum. Yorumlarda arkadaşlar benim yerime yorum yaparsınız valla. Şöyle devamı basalım. Bu arada Yunus'la arkadaş ekleyeceğim. Şöyle arkadaşlar Yunus kardeşimizi, Kankalar Kulübü'nün başkanı Yunus kardeşimizi arkadaş ekliyoruz. Şöyle arkadaşlık isteğimizi yolladık. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Eğer arkadaşlar Yunus benim arkadaşlık isteğimi kabul ederse yanıma alacağım. Bakalım kabul edecek mi? Yunus arkadaşlar bizim isteği kabul edene kadar biz de başka karakterle maça girelim. Bakalım bu sefer ne alabiliriz? Arkadaşlar ben bu sefer B alacağım. Bilenler bilir. B iki iki oyun modlarının kralıdır abi. Bunu sadece gizli prolar bilir. Bakın şimdi size gerçek gücünü göstereceğim ben B'nin. Evet şansımıza da var ya karşıya iki tane yakıncı gelmiş. Bakın şimdi ben bunları nasıl çıldırtacağım. Oğlum gelin buraya. Hıncımı sizden çıkartacağım. Draco'nun hıncını arkadaşlar. Şöyle Mortis'e bir tane vurduk. Şöyle Bibi'yi sersemletiyoruz. Bibi gel bakayım. Ultiyi vuruyoruz, tamam. Bu Bibi artık arkadaşlar tuzağımıza düştü derken düşmedi ya. Abi adama elli kere vurdum. Nasıl ölmedi o adam? Neyse bizim Mortis belki oradan gol atar. Atamadı değil mi? Atamadı. Neyse arkadaşlar iş yine başa düştü. Ben tekrardan geliyorum Bibi'nin üstüne doğru. Bibi. Ya oğlum atamayacağım Bibi, atamayacaksın. Oğlum öyle bir gol atışım var Bibi, sen onu rüyanda mı gördün? Beni de korkuttun yemin ediyorum Bibi. Beni de korkuttun kardeşim, gel buraya. Oğlum biz biz nasıl kaybettik yine maçı? Oğlum ben bayağı da vuruyorum, biz nasıl kaybediyoruz? Neyse neyse neyse. Hemen bir heyecan yapmayalım, belki kazanırız arkadaşlar. Şu Bibi'mi bir durdurmamız lazım ya. Arkadaşlar Bibi'ye de alsak Bibi bizi öldü. Şu Bibi'ye yardım edelim. Güzel, Bibi'yi öldürdük. Ben Mortis'le birlikte oynayacağım. Bence Mortis ne yapacağını iyi biliyor arkadaşlar. Şöyle Mortis'e pası veriyoruz. Mortis geldim aslanım geldim. Bir tane vuralım tamam. Mortis sen git, ben sana pas atacağım Mortis. Arkadaşlar yok, iletişim sıkıntısı var bence aramızda şu anda. Yani Bibi'yi de öldüremiyoruz ki, adam bir kalkan basıyor, bir can basıyor, yemin ediyorum yaklaşamıyoruz ama Mortis'e kudurdu. Bize böyle Mortis gelmez. Vallahi bize böyle Mortis gelmez arkadaşlar. Neyse bari bırakalım kaybedelim de fazla sinir olmayalım bu maçı. Güzel, efsane bir şekilde kaybettik. Hayırlı uğurlu olsun. Neyse arkadaşlar en azından gide gide eksi bir kupa gitti. Arkadaşlar burada deneyeceğim. İki tane daha efsane karakter var. Bunlardan biri Sütü. Sütü de iki iki modlarda efsane gider. Dur hayır hayır, yanlış aksesuar, yanlış yere girdim. Abi yanlış yere girdim. Arkadaşlar yanlış yıldız gücüne girdim. Yemin ediyorum var ya arkadaşlar öyle bir video ki her şey ters gidiyor. Neyse yanımızda ustalar gelmiş var ya, kesin kazanacağız bu sefer ama vallahi yıldız gücümüz berbat geldi ya. Arkadaşlar ne yapabiliriz ki? Şöyle bir tane Dynamike'a vuralım. Eğer ultiyi doldurursam Dynamike'ı çıldırtacağım. Bakalım ultiyi doldurabileceğiz mi? Şöyle B'nin de oraya yanına gidelim. Tamam B'yi öldürdük burada. Bak şimdi ne yapacağım? Şöyle arkadaşlar yanlarına doğru gittik. Dynamike gel buraya aslan parçası gel.
Arkadaşlar Dynamike, oha oğlum senin bomban nereden nereye vurdu bu Dynamike? Güzel oynadık ama arkadaşlar bir takım beklenmedik olaylar gerçekleşti de biz maçı kazanacağız bence ya. Ama yıldız gücümüzü yanlış girmemiz bir tık morallere bozdu, yalan söylemeyeceğim. Şimdi şöyle Mortis'e bir yardıma gidelim. Mortis geldim aslan parçası. Oho Mortis'e helal olsun. Oğlum Mortis maşallah dediğimiz iki dakika düzgün hareket yapamıyor. Mortis. Mortis, Mortis at şu da topu artık. Vallahi çıldıracağım, at şu topu. <laughs> Arkadaşlar yağımızdaki de şımarmaya başladı sanki. Durun bakalım. Şimdi aksesuarımızı bastık. Burada benim Dynamike'ı yakalamam lazım. Dynamike neredesin? Abi ya. Neyse ben dümdüz gideceğim vallahi. Umurumda değil Dynamike Dynamike. Şu duvarları dele dele gidiyoruz. Oha, bir gideceğim yere vurdu. Neyse arkadaşlar tekrardan hayata geldik. Şöyle benim Dynamike'ı öldürmem lazım. Dynamike topu bırak, Dynamike topu bırak. Oğlum sen bana gol atamazsın Dynamike. Beni bir sal, hop bir de buradan mermisini dojladık. Çıldır. <laughs> Arkadaşlar artık şu maçı da bitirelim. Vallahi biraz daha bitirmezsek Mortis arkadaşlar maçı satacak gibi hissediyorum. Adam çünkü sürekli değişik değişik hareketler yapıyor. Evet, Mortis adamlara saldırdı. Mortis hayatını kaybetti. Yani bir kere de dediğim tutmasa şaşıracağım yemin ediyorum. O aa! Işınlandım, gördünüz mü? Yemin ediyorum ışınlandım. Oyun bozuldu. Arkadaşlar tekrardan doğdum. Tekrardan doğdum. Mortis'in hiper şarjı var. Bakalım bir şeyler yapabilecek mi? Mortis vur aslan parçası vur. Arkadaşlar şöyle sağa doğru topumuzu attık. Oğlum Mortis. <laughs> Yok yemin ediyorum bu maç bitmiyor, vur. iki bir bitti, süper. Arkadaşlar bu maç beni o kadar yordu ki vallahi diyorum yaşlandım. Neyse bin kupaya tekrar ulaştık. Şimdi arkadaşlar olmazsa olmaz karakterimiz Bibi'ye geçiyoruz. Bibi'siz video olmaz arkadaşlar. Burada Bibi ile var ya adamları delirteceğiz. Şöyle direkt oynaya basacağım vallahi, yanıma kim geliyorsa gelsin abi. Evet karşıya Mortis gelmiş, Edgar gelmiş. İkisi de benim için çerez arkadaşlar. Şimdi Mortis'e karşı oynarken sırtınızı duvara vermeniz lazım arkadaşlar. Bak şimdi ben buradaki Mortis'i delirteceğim. Şöyle bir üstten doğru gidelim, bak şimdi sırtımı duvara verdim ya. Oğlum benim adam niye yardıma gelmiyor? Mortis gelsene oğlum, bir yardıma gelsene Mortis. Abi gördünüz mü Mortis A F K kaldı, bekledi. Mortis o golü atamazsan çıkacağım oyundan. Mortis. Abi bak benim yanıma neden düzgün bir kere tuşlara basabilen insan gelmiyor ya. Şöyle duvara yine sırtımızı verdik. Mortis bizim arkamıza geçemesin diye böyle bir taktik uygulamak zorunda kaldık arkadaşlar. Evet Mortis yine to oğlum Mortis sen bu oyun modunu karıştırdın galiba. Oğlum sen soygun mu oynuyorsun? Adam arkadaş o topu alıyor, direkt kaleye gidiyor. Adamları vurmak yok. Adam kimden gördüğü hareketi bilmiyorum ama yine kaybedeceğiz. Ama yemin ediyorum Mo bak herkes Mortis'i bir izleyebilir mi arkadaşlar? Allah'ını seversen şu Mortis'i bir izleyin. Ben ben size derdimi anlatmak istiyorum abi. Ben size derdimi harbiden anlatmak istiyorum. Bak şu Edgar, oğlum Edgar sen de bunu çıldırtma beni, yemin ediyorum. Oğlum nasıl yedik? Top içimizden mi geçti? Nasıl girdi o top? Arkadaşlar Arkadaşlar olmuyor. yirmi bir bin vurmuşum. Karşıya gelen Mortis kırk bin vurmuş. Bizim Mortis'e bak, sırtlı dönmüş bir de bize. Bibi de bin kupadan düştü zaten. Arkadaşlar ya ben bu videoyu kazanmadan kapatmak istemiyorum. Harbiden bir kazanmam lazım. Yoksa ben bu gece rahat uyuyamayacağım gibi hissediyorum. Son maç arkadaşlar Rico'ya gireceğim. Yemin ediyorum her maçımızı kazanıyorduk. Bir kere Draco geldi. Bütün ayarlarını bozdu videonun. Takımımıza yine Mortis gelmiş. Ben arkadaşlar artık karşıda da bizim takımda da Mortis gelmekten harbiden bıktım. Vallahi şu maçı kazanalım. Eğer kazanamazsak arkadaşlar vallahi ne yapacağız ben de bilmiyorum. Neyse. Bakalım Mortis kardeşimiz bize yardımcı olacak mı şimdi? Şu an diğer Mortis'e vuruyoruz. Mortis sen de var ya bize gol atmaya çalışma. Mortis'e pası veriyorum arkadaşlar. Belki kardeşimiz gol atar. Şöyle ulti de yapıştırdım arkadaşlar. Evet ultiyi mükemmel attık. Adamları şaşırttık. <laughs> Önemli olan zaten arkadaşlar adamları bak. Mortis neden mesela Mortis? Bak beni orada ultiyle arkadaşlar tamam ben konuşmuyorum, şu maçı bitirelim. Vallahi artık sinirlenmek bile beni yoruyor arkadaşlar ya. Yemin ediyorum rastgele insanlara sinirlenmek bile beni felaket yoruyor.
Yani bir kere de bizim takımdaki arkadaşlarımız güzel oynasın ya. Şöyle Mortis'e bayağı vurduk bu arada. Bir de buradan arkadaşlar Charlie'ye vuruyoruz. Charlie'yi de bayağı bir çıldırttık. Hiper şarj ultimize şöyle bastık. Artık her tuşa basıyorum defans yapmak için. Oğlum bana bir yardım eder misin Mortis? Ver bana pası. Ultiye şut at. Ultiye şut at. Arkadaşlar vallahi bazen diyorum ki bizim takımdakiler harbi diyorum kazanmayı hak etmiyor ya. Neyse bak karşı Mortis şimdi çıldıracak. Hep tekrardan bastık ultiyi şöyle güzel bir şekilde. Mortis yardımcı olur musun aslanım güzel. Vur şutu Mortis. Mortis şutu vur. Mortis şutu vur. Güzel. bir sıfır oldu maçımız. Şu maçı bitirelim. Videoyu güzel bir şekilde kapatalım arkadaşlar. Şimdi biz burada nasıl defans yapacağız? Ya? Şöyle arkadaşlar hiper şarj ultiyi basmam lazım. Yok. Hiçbir türlü tutamadık adamı. Acaba bizim Mortis hareket etmeyi düşünüyor mu? Aşırı merak ediyorum. Tamam. Karşı Mortis'i öldürdüm. Bir de burada ultiye basıyorum arkadaşlar. Herkese vurmaya çalışıyorum. Daha yok. Yine gol yedik. Arkadaşlar tamam ya. Sağlık olsun. Yani zaten gördüğünüz gibi elli bir bin sekiz yüz vurduk. Nasıl kazanamadık ben de anlamadım. En sevdiğimiz oyun modu arkadaşlar bir anda bizi sırtımızdan vurdu. Bu videoda ne öğrendik arkadaşlar? Hayatta her an her şey olabilirmiş. Ben vallahi video çekerken başta çok eğlendim de sonlarda birazcık çıldırdım. Eğer siz eğlendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Şu anda ekrana çıkan iki videoda izleyebilirsiniz. Onlar da süper videolar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve görüşmek üzere.